Maskot Aile'den hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Mehmet Fatih ile Kaçış serimizin yeni bölümünde ne oynuyoruz Mehmet Fatih?
Huysuz Gran.
Huysuz Grant'tan kaçış oynuyoruz. İlk görevimiz gelmiş. Büyük anne kurabiyelerini bul diyor. O zaman ne yapıyoruz? Hemen kurabiyeleri bulmaya çalışıyoruz.
Evet, buluyoruz hemen.
Hadi bakalım. Evin üst katındaymışız. Oradan aşağıya indik.
Buradan da ya da buradan da oluyor. Buradan da mı oluyor?
Bakalım.
Ben bunu bayağı bir eskiden oynamıştım.
Nerede koridorda? Geri geri gidiyorsun. Yok muydu, öbür tarafta değil miydi?
Orada basın. Ben bunu aldım.
Hop, kurabiyeleri bulduk. Aman kaç geldi.
Merhaba.
Give me the cookies back.
Merhaba. <laughs>
Ne diyor? Attik kediyi bul ve attik kediye git.
Come here, you.
Bak, anahtarı ben almadım.
Hadi koşa koşa.
Anahtar vardı ben biliyorsun.
Give me the cookies back.
Şurada anahtar oluyor.
Hadi bul anahtarı o zaman.
I lost my glasses.
Evet.
Where are my glasses?
Alamadım.
Attic cake.
Give me the cookies back.
Böyle yapmamız lazım almak için.
Evet.
Okey. Aldım.
Here's Granny.
Hemen gidelim.
Hemen.
Zıplayınca daha hızlı.
Buradan soldan mı?
Evet.
Granny's coming to get you.
Zaten o yavaşlayacak şimdi. Merdivenlerden çıkmıyor, o yüzden bununla çıkıyor. Bak şimdi. <laughs> Çok bekletiyor.
Come here, you.
O da çok yavaş gelmiyor ama. Gerçi yavaşmış.
Here's Granny.
Hemen. Ne? Çatı katına geldik. Aman dikkat.
O.
Kırıldı bak.
Çok şanslıyım.
Evet.
Buradan geçiriyor mu? Hızlı yapalım. Böyle geliyor. Böyle de oluyor. Ama biz normalde böyle yapacaktık.
Aman dikkat et, o tahtalar kırılıyor. Bunlar da kırılıyor mu? Yok.
Yok. Ama şu kırılıyor.
Evet.
Hop güm.
Ha, kırılmıyormuş o da.
Aa, kırılmıyormuş. Belki üstünde daha çok bekleyince kırılıyor olabilir.
Olabilir.
Burada fare vardı zorda. Bildiğim kadarıyla.
Olabilir. Tavan arasında fareler boldur.
Çünkü ben bunu bayağı bir eskiden oynamıştım. Hop. Blik. Zıplayalım. Açalım. Uhu.
Buradan nereye geldik?
Düm dururum düm düm dururum düm.
Çatının öbür tarafına.
Çok değişik.
Oo, çatının da çatısı. Çatının da üst katı varmış.
<laughs> Şimdi burada bir
Buradan dışarı mı çıkıyoruz? Evet.
Give me the cookies back.
nerede? Şuradan geliyor.
Aman kaç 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 kaç.
Zıpla zıpla zıpla. O kadar da yavaş değil ama.
Granny's coming to get you.
Hop, mezardan içeri girdik.
Bir de orada şey var. Dors'taki crucifix. Aa, düşüyordum, tam düşüyordum.
Aman dikkat et.
Hop hop hop.
Hadi. Evet.
Güm.
Asansöre mi geldi şimdi?
Güm, güm. Evet. Çocuk benimkini atlayacaktı, atlayamadı.
Evet. Ama aşağı düşmemiştir. Onun asansörü ayrı ya.
Evet, öyle diyor. Evet, düşmemiş. Öyle cana atlamak istemiş.
O burası şato kulesine benziyor.
Nasıl geldik buraya? Alttan nasıl geliyoruz gerçekten? Bir de alttan.
Evet, biraz garip olmuş ama
Garip olsa bile garipliğin garipi.
görselleri güzel.
Uhu. Hop.
Evet. Evet. Bunlar ne kuru kafalar var buralarda.
Buradan hep sağdan gidiyoruz diye biliyorum. Oradan değil. Hep sağ, en sol, en buradan sağ, ondan sonra en sağ.
Aman çıktı bir şey.
Aa, her yerden sağ. Ben tam söyleyecektim orayı ama geldik yani söyleyeyim.
Give me the cookies back.
Kuyudan yan komşunun bahçesine mi çıktık?
Galiba burada değilmiş. Huysuz Granny varmış.
Aman aman kaç kaç.
Ay yok zannetmiştim. Allah geliyor.
Yine huysuz Grand'in bahçesine çıkmışız. Kaç.
Dımdırırım. Gelemiyor ki. Gelemez ki. Gelemez ki.
Hı.
Burası zor işte.
Ama senin için
Ben eskiden o kadar parkur prosu değildim. O yüzden burayı yapamıyordum ama artık parkur ustasıyım. Bir parkur ustası deyip düşüyormuş.
aman dikkat.
Çok komik olurdu. Dım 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 dım. Neredeyse bitti. Şimdi huysuz Gran'la mı yarışıyor gibi olduk? Yok. Bir de
Oo, bu sefer hızlı bölmede arabayla mı atlıyoruz?
evet. Koşmalarda araba olmuş. Bence burada beyin daha çok çalışıyor ama burada şey, ben buraya anca geliyordum eskiden. Bir de burada böyle yaparken böyle olmalıydı ama böyle yapmışlar.
Üstte de zaman var bak.
Onu da ayarlamamış. O zaman bir şey değil yani.
Zamanını merak edersen gösteriyor. Ben hemen bitirdim tabii ki de.
Aman.
Hop bitti. <laughs> Çok kolaydı.
Helal sana. 34 saniyede tamamladı. Daha kısa tamamlayan var mıdır acaba?
Ben bu arada 34'ten daha kısa tamamlardım ama şimdi orada biraz bekledim.
Evet, fark ettim.
Ondan dolayı.
Aman burada büyük taş toplar geliyor.
Bu ise
Gülleler geliyor.
hayır hayır, bunlar top değil.
Ney?
Baksana topa benzemiyor. Şeylere benziyor. Dikiş yaparlar ya. Huysuz Gran'ın burada böyle büyük toplar yapıp atıyor buradan. <laughs> Açalım.
İp yumağı diyorsun.
Aha, son bölgeye geldik.
Son bölgeye mi? Son bölgeye başlamadan önce bu videoların devam etmesi için ne yapıyoruz Mehmet Fatih?
Like atıyoruz, abone oluyoruz ve zil tuşlarını açıyoruz.
Evet, oynamanızı istediğiniz oyunlar varsa da yorumlarda belirtiyorsunuz. Sizin için oynuyoruz. Bölümleri bir bir geçiyoruz.
Evet ve geldik buraya.
Oo. Aman dikkat.
Güm, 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 güm. Üstüne giderek vuracağım yoksa her yerden gelebiliyorlar çünkü. Güm, güm.
Kurabiyeyle vuruyorsun bir de onları.
Evet.
Arkanda var.
Galiba Huysuz Gran bayağı bir şey seviyor.
Arkanda da var.
Kurabiye.
Dikkat.
Hop.
Solda da var.
Bayağı bir yer kaplıyor ha. Orada var mı ki?
Hadi az kaldı.
Öyle.
Az kaldı. Bir tane daha. Evet.
Tamam. Hemen bitirdik ya.
Bu bölümü de geçtik.
Ablamın arkadaşı burayı bayağı zor bitirememişti yani.
Hadi be.
Ablam bile 3 yaparak bitirmişti. Bunu yiyince karnımız büyüyor. Nom nom nom. Bak büyüyor.
Oo. Şu an finali yaptık değil mi?
Evet.
O zaman
Bunu yiye yiye bunu kadar oynayacağız. Bir de bunun kaçışını çektik.
tamam. O zaman like atmayı, abone olmayı, zilleri açmayı, yorum yazmayı unutmuyoruz.
Abone olmayı.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.